Yine bir Oktay Avcı şiiri. Çocuktuk. Karanlıkta korkardık. Karanlıkta ıslık çalarak korkuları kaçırırdık. Cesaretle yürüdük. İmkansız ve sahipsiz kitapların izinde. Cesaretle yürüdük. İmzasız ve sahipsiz kitapların izinde. Günün aydınlığında inatla çaldık ıslığımızı. Paylaşarak çaldık. Yardımlaşarak fabrika tezgahlarında işçilerin alın teri için çaldık. Acılarımız için çaldık. Korkularımız, kuşkularımız için çaldık. Ama biz ıslık çalarak büyüdük.